Merhaba, sevgiler, saygılar beni takip eden siz kıymetli dostlarım. Sevgili dostlarım, bakıyorum internette o kadar çok asparagas haber dolaşmakta ki bu haberlere de birileri cevap vermek durumunda. Ben de yıllarca Koç firmasında taşeron da olsam ekmeğini yedim. Bir Koç personeli değilim ama bir Koç personeli gibi itibar gördüğüm için bu açıklamayı yapmak durumunda kaldığımı hissediyorum. O yüzden de YouTube kanalındaki insanların buna duyarlı olacaklarına ümit ediyorum. E, piyasada dolaşan bu e, haberler Koç firmasının ve Sabancı firmasının depreme yardım etmediği hususunda, bu tabii gerçeği yansıtmamaktadır. Maalesef ülkemizde e, dindar demeyelim, dindarlar başımızın üzerine her zaman. E, dinci kendini satmış, ruhunu satmış, satılmış e, mikrop insanlar maalesef e, bu firmalara saldırıyor. Koç ve Sabancı ailesine saldırıyor. Neymiş efendim? Deprem bölgesinde yardım etmiyormuş. Nereden biliyorsunuz kardeşim? Nereden biliyorsunuz depremde Koç ailesinin veyahut da e, Sabancı'nın yardım etmediğini? Bakın diyorum ya, ben Koç firmasında çalıştım. Yani taşeron da olsam sistemini biliyorum. Koç ailesi sadece sadece Arçelik'ten bile onlarca tır yola çıkardı. Daha deprem olur olmaz, habere alınır alınmaz bir ülkeden, bir ülkeden fazla e, arama kurtarma ekibi gönderdiler. Tam dört yüz elli kişilik. Tam dört yüz elli kişilik. Bakın ben burada altta da yazacağım. Eğer siz bu informasyonları, bu bilgileri doğrulamak istiyorsanız ben altta yazacağım bu videonun. O girersiniz internetten Koç ne kadar yardım etmiş, daha ne kadar yardım ediyor, daha ne kadar yardım edeceğini göreceksiniz. Koç'un reklama ihtiyacı yok. Koç'un paraya da ihtiyacı yok. Koç parayı geçmiş bir firmadır. Anlatabiliyor muyum? Bu ülkeye hizmet eden bir firmaya kalkıp da siz bu lafı söylüyorsanız siz müfterisiniz, siz şerefsizsiniz, siz namussuzsunuz, siz haysiyetsizsiniz, siz onursuzsunuz. Bilgi ancak doğrulanınca bilgi olur. Bilmeden ezbere Koç ailesi yardım etmiyor depremzedelere, onu yapmıyor, bunu yapmıyor diyemezsiniz. Eğer Müslümanım diyorsanız iftira hiç atamazsınız. Atıyorsanız da bunları dinlemek zorundasınız. Atıyorsanız da bunları dinlemek zorundasınız. Bakın biraz önce söyledim. İlk daha depremin ilk saatlerinde haber alınır alınmaz Koç familyasından, Koç grubundan yola çıkan dört yüz elli kişilik kurtarma ekibi. Efendim çamaşırlar için mobil çamaşır yıkama araçları. Çamaşırlar, çünkü burada ihtiyacı var. Çamaşır yıkama araçları. Onun dışında ısıtıcılar, daha elektronik eşyalar aklıma gelmeyen bin bir türlüsü. Tırlar dolusu Koç'tan bahsediyoruz. Gaz ocakları, yemek pişirip orada gaz bulamazsınız diye gaz ocakları, mobil gaz ocakları.
O bölgeye götürüldü. Konteynerlar ve Tat firmasından onlarca tır yiyecek hala da gidiyor, gitmeye devam ediyor. Maddi olayın daha maddi durumuna gelmedik. Olayın maddi, maneviyatındayız. Maddi olarak Koç ailesinde çalışan ve Koç firmasının kendisi birlikte derleyip toparladığı binlerce lira, milyonlarca lira. Bunlar depremzedelere yapıldı. Siz namussuzlar internete iki tuşa basıp da iki tuşa basıp da Koç grubu, Arçelik veyahut da Arçelik'in fabrikaları ne kadar yardım etmiş, deprem bölgesine neler yapıyor, Glob, Koç Global. Girin bakın arkadaşım. İftira atmayın. Eğer Allah'tan korkuyorsanız yalan söylemeyin. Yazıklar olsun. Bu ülkeye hizmet eden, bu ülkeye vergi ödeyen, bu ülkeye binlerce, binlerce diyorum, birlerce değil, binlerce insana ekmek veren, bakın yan sanayisi falan milyonları geçen bir nüfusa ekmek veren Koç'a laf atıyorsunuz. Bakın Koç'a laf atıyorsunuz. Bu iftiranın altından kalkamazsınız. Yalan söylemeyin. Koç ailesi parayı aşmış bir şirkettir. Anlatabiliyor muyum? Parayla iş yok. Bu ülkeye hizmet eder. Bu ülkeye hizmet eder. Rahmetli Mustafa Koç'un bile dokuz yüze yakın öğrenci okuttuğunu biliyor musunuz siz? Konuşuyorsunuz ya. Yazıklar olsun. Ben eğer ülkesinin firmasına kalkıp da bilmeden kuru gürültüye laf söyleyen biri varsa ben ona tek şey söylüyorum. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ben kardeşim Koç ailesine muhabbetim, saygım sonsuzdur. Neden biliyor musunuz? Bu ülkeye hizmet ettiği için, bu ülkenin insanlarına ekmek verdiği için, bu ülkedeki insanlara bakın, yani aldıkları maaşlara bakın. Her zaman piyasanın üzerindedir. Her zaman işçisini kollar. Ben taşeron olmama rağmen benim ne Ramazan bayramımı unuturdu, ne Kurban bayramımı unuturdu, ne babalar günümü unuturdu, ne ne bileyim özel günleri, yılbaşılarını unuturdu. Çerezini mi dersiniz, çikolatasını mı dersiniz? Ramazan bayramlarında astronomik olaraktan dağıtmış olduğu e, bu kumanya paraları mı dersiniz? Ya utanın ya, utanın. Ben sadece bakın buna ben cevap veriyorum, benim gücüme giriyor. Bir vatandaş olarak, bir Türk insanı olaraktan. Ben her zaman yediğim ekmeğe hiçbir zaman e, hakaret etmedim. Yediğim tabağı da hiçbir zaman pislemedim. Her zaman da ekmeğini yediğim koçların ölmüşlerine rahmet okudum. Bu ülkeye hizmet ettikleri için Koç ailesine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Allah onlardan bin kere, milyon kere razı olsun. Allah onların ölmüşlerine rahmet etsin.
Hala onların firmalarında binlerce insan ekmek yiyor. Utanın. Ahlakınız varsa, şerefiniz varsa bakın tekrar söylüyorum. Öğrenebileceğiniz şeyler belli. Fabrikaları, Koç ailesine fabrikalarını yazın. İnternete hepsi çıkacaktır. Hangi fabrika ne kadar yardım etmiş? Battaniyesinden, beyaz eşyasından, yiyeceğinden, içeceğinden, gezeceğinden, her şeyini, her şeyini. O yüzden ne olur elinizi vicdanınıza koyun. Şerefli olun. İftira atmayın. Müslümanım diyorsanız, eğer kıbleye dönüp namaz kılıyorsanız, Allah için bir şey söylüyorsanız iftira atmayın. İftira atanların hepsi de müfteridir. Şerefsizdir, namussuzdur, haysiyetsizdir. Sevgili dostlarım, biraz sonra videonun altında dediğim gibi haber alabileceğiniz internetteki e, şeyin linkini atacağım. E, Koç Global'in. Oradan bakarsınız ne kadar yardım ettiğini.